Akne tedavisi sırasında yoğun olarak yağlanma karşıtı ürünlerin kullanılması ne yazık ki deriyi bir miktar nemsizleştirecektir. Bu nedenle deriyi kaybolan nemini tekrar sağlamak için özellikle içinde hyaluronik asit, arginin bulunan nemlendiricilerle nemlendirmek önem taşır. Derideki tüm inflamatuar ve yangısal olaylar postinflamatuar hiperpigmentasyon dediğimiz lekelenmeyi getirir. Ayrıca akne lezyonlarının seyri sırasında çeşitli izler de gelişebilir. Dolayısıyla nemlendiricilerin yanı sıra içinde azelaik asit, traneksamik asit gibi leke karşıtı ürünlerin de bulunduğu yerel preparatların kullanımı faydalı olacaktır.